Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber farklı bir analizdeyiz arkadaşlar. Birazcık temel bir analiz yapacağız aslında. Ara sıra bana sıklıkla sorulan veya sizin de sorduğunuz aslında neden dolar düşüyor, neden altın düşüyor, neden gümüş düşüyor, e, T L bazında özellikle bunun sorularının cevaplarını sizlere vermeye çalışacağım. Yani bu soruya sürekli her gün cevap vermek olmaz arkadaşlar. Bir defa, iki defa e, ayda veya e, altı ayda belki de bir defa, iki defa bu sorunun cevabını aramak gerekiyor. Öncelikle e, bunun sebebini açıklayacağım birazdan e, size söyleyeyim e, ve şöyle bir e, size gösterge göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Merkez Bankası'nın politika faizi tablosu var. E, öncelikle dolar neden düşüyor sorusunun cevabını e, vereceğiz size. Doların düşmesiyle beraber de gram altın, gram gümüş nasıl düşüyor sizlere onu açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir arkadaşlar burada hemen dolar grafiğini açalım. Tertemiz sayfa, hiçbir şey koymuyorum arkadaşlar. Bakın sadece bir grafik. Yani e, kendi te, e, fiyat grafiği arkadaşlar, sadece mumlar var. Mumlardan da yeşil e, yükseliş, kırmızı düşüş. Yani hiç kimse e, bir şey bilmek zorunda değil. Temel analiz açısından arkadaşlar burada değerlendireceğimiz nokta bizim neden düşüyor konusuna cevap olarak burada e, hemen baştan söyleyeyim. Çok basit cevabı. Çoğunuz da biliyorsunuzdur aslında ama ben biraz daha açıklamak istiyorum, bu sorunun cevabını yaymak istiyorum. Bu sorunun cevabı faizlerin yüksek olması, faizlerin yükseltilmesi doları düşürüyor arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. Ee, biraz daha detaylandırmaya çalışacağız bu videoda. Ee, faizin, enflasyonun nasıl etki yaptığını sizlere aktarmaya çalışacağız. Gram altın da bunun e, için düşüyor arkadaşlar. Gümüş gram da bundan dolayı düşüyor. Peki neden? Şimdi deminki Merkez Bankası politika faizi, e, TÜFE, ağırlıklı ortalama fon faizi, beklenti e, anketi vesaire vesaire. Burada bir grafik var arkadaşlar. Bunun ne anlama geldiğini anlatayım size. Öncelikle bu lacivert çizgi TÜFE'yi gösteriyor. Yani enflasyon diyebilirsiniz. E, turuncuya bakmayın arkadaşlar. Önemli değil. Kırmızı ve bizim için lacivert renkteki iki tane çizgi önemli. Yeşil çizgiye de önemsemeyin arkadaşlar. Şimdi burada bakın iki bin on sekiz yılında biz e, bir dolar krizi yaşamıştık. Bakın burası. iki bin on sekiz Ağustos'ta ve onun öncesinde de e, nereden? Mayıs'tan Ağustos'a kadar çok sert bir yükseliş. Yaklaşık iki katına çıkmıştık arkadaşlar burada. dörtlerden yedi buçuklara kadar çıkmıştık. Ve sonrasında bakın politika faizini biz çok hızlı bir şekilde artırmıştık. Politika faizi e, biz Temmuz iki bin on sekizde sekizlerdeydi.
Sonrasında biz e, nerede? Haziran ayında arkadaşlar burada on altıya çıkardık. Sonrasında da bakın burada şu ayda arkadaşlar, yani Eylül ayında da yirmi dörtlere yükselttik. yirmi dörtlere yükselttikten sonra e, bakın Eylül ayından sonra gördüğünüz gibi böyle bir düşüş meydana geldi. Ve şimdi yine aynısı burada arkadaşlar e, biz sekizlerde geziyorken ne zaman? Ekim, Ekim iki bin yirmi. Sonrasında e, arkadaşlar yavaş yavaş artırmaya başladık. E, Kasım'da ona, sonrasında on beşe, sonrasında on yediye yükseldik. Şu an politika faizimiz on yedi, yüzde on yedi faiz. Ve gördüğünüz gibi yine aynı durum. Faiz artırımına başlandıktan sonra e, bu düşüş meydana geldi. Peki e, neden faizi artırmak e, bizim e, dolara düşüşüne sebep oluyor? Öncelikle e, şöyle diyeyim size, faiz, yani tek başına faiz olarak açıklamak doğru olmaz. Birazcık e, kafanız karışmaz umarım ama olabildiğince basit anlatmak istiyorum. Şimdi reel faiz diye bir şey var arkadaşlar. Bizim burada bakın faizi yükseltmeden önce bakın şu lacivert çizgi e, TÜFE veya enflasyon diyebilirsiniz. Enflasyon bakın on iki iken iki bin on sekizde bizim faizimiz burada sekizdi. Yani sen, senin ülkene gelecek yatırımcı e, ülkende yüzde sekiz faiz alacak e, faizle koysa ama yüzde on iki parasından değer kaybedecek. Yani eksi dört zarar edecek. Yani bu durumda Türk lirası alması mantıklı mı? Değil. Dolayısıyla burada yabancı yatırımcı parasını aldı ve yukarı doğru e, doları da yukarı doğru çıkartarak buradan yurt içi piyasadan çıktı arkadaşlar. Bakın burada yine e, Haziran ayında aslında politika faizi e, yani bu değerler ne kadar doğru o ayrı tartışılır, ayrı bir konu ama burada TÜFE beklentisi, TÜFE olayı gerçekleşen TÜFE on dört on beş olarak açıklanmış TÜİK tarafından ve sonrasında politika faizi on sekizlerdeyken bakın on sekizlerin üzerine çıkmış enflasyon nereye gelmiş enflasyon arkadaşlar burada yirmi dörtlere kadar gelmiş. Sonrasında biz bunu tak diye yukarı çektiğimizde gördüğünüz gibi enflasyon da aşağı gelmeye başlamış. Yani burada faizi sabit tutmuşuz. Artık burada e, biz enflasyonu sabit tutmamızla beraber enflasyon da aşağı gelmiş. Neden enflasyon aşağı geliyor? Çünkü para talebimiz e, azalıyor. Çünkü sıcak para geliyor. yüzde yirmi dört varken e, neden burada e, bu faizi almasın yabancı yatırımcı? Peki e, yurt dışında niye alamıyor bu faizi? Yurt dışında çünkü dolara yüzde bir iki veriliyor. Ama bizim ülkemizde yirmi dört veriliyor. O zaman dolayısıyla yüzde on sekiz faiz burada girerek ve e, doların da değerini düşürdü. Aslında burada para girişi olduğunu gösteriyor. Sonrasında bakın tekrar yükselmeye başladı. iki bin on dokuz Ocak. iki bin on dokuz Ocak'a bakıyoruz arkadaşlar. iki bin on dokuz Ocak tarihlerine baktığımızda artık e, burada Yavaş yavaş enflasyonun aşağı doğru gitse de politika faizinin e, sabit kalmasıyla beraber aslında burada çok sınırlı bir yükseliş oldu arkadaşlar. Aslında çok ciddi bir yükseliş değildi bu. Yine dış kaynaklı e, S dört yüz, Trump vesaire olaylardan dolayıydı. Sonrasında bakın buradan tekrar gevşedi ve iki bin on dokuz e, biz e, sekizinci ayı yani Ağustos ayına kadar geldikten sonra arkadaşlar bundan sonra tekrar bir yükseliş yaşadık. Oraya bakalım. iki bin on sekiz, e, pardon yanlış bakmayalım. iki bin on dokuz, iki bin on dokuz arkadaşlar Ağustos ayına geldiğimizde bakın faiz indirmeye başladık biz. Faiz indirmeye başladıktan sonra da enflasyonun düştüğü açıklandı bize. E, ne kadar doğru yanlış onu bilemeyiz ama sonrasında bakın faiz indirimi başladıktan sonra yirmi dörtlerden biz sekizlere kadar düşürmüş olduk pandemi döneminde e, Nisan-Mayıs aylarında. Ve bu durumda da bakın e, tam o aylardan sonra e, Ağustos ayından sonra ve bu e, faiz artırımı yapılan son tarihe kadar arkadaşlar sürekli dolar artmaya devam etti ve bu bölge aslında normal olmayan bir bölgeydi ve bu faiz indirimi de normal bir şey değildi. Bu bir politikadır arkadaşlar. Bunu ben doğruluğunu yanlışlığını tartışamam ama normal bir hareket değildi ve doların yukarı doğru gitmesini sağladı. Yani şimdi burada e, politika değerlendiricileri şöyle e, yorumlamış olabilir. Ben doların nereye gideceğine bakmayacağım. E, dolar istediği kadar gitsin. E, ama benim için önemli olan burada e, üretim ve e, konut satışları, araba satışları vesaire vesaire. Bu politikayla sebebiyle arkadaşlar aslında dolar yukarı gitti. E, ha, bu durumda ne kazanıyorsunuz arkadaşlar? Sizin ödediğiniz borçlara faizi yüzde sekiz ödüyorsunuz bu noktada. Ama bunun bedeli ne? Doların sekiz buçuk olması. Nereden? beş buçuklardan sekiz buçuk olması karşınıza çıkıyor. Dolayısıyla burada bir bedel ödeyeceksiniz ya dolarla ya yüksek faizle. Ee, peki bunun hocam e, bir çözümü yok mu? Var. Eğer sen cari açığını artı tarafta yani senin e, tükettiğin, ürettiğinden az olursa yani e, tasarruf yapıyorsan sen aile bireyi olarak kendini düşün. Sen, sen bu, bu ay bin lira kazandın. bin iki yüz lira harcıyorsan sen bu doları aşağı doğru indiremezsin. Ya yüksek faiz vereceksin. Ben bu, bu ay bin lira çektim. E, bin lira kazandım. iki yüz, bin iki yüz lira harcadım. Aradaki iki yüz liraya ben yüzde yirmi faiz vereceğim dersen o zaman e, dolar düşer arkadaşlar. Ama ben iki yüz T L'ye borcuma yüzde bir faiz uygula bana dersen o zaman dolar uçar gider, senin iki yüz T L'nde değeri kalmaz. E, para biriminin arkadaşlar burada alım gücü direkt doğrudan düşer. Aslında çok değişen bir şey yok. E, bir tarafta kasadan para yiyorsun arkadaşlar fa-, yüksek faizde.
Bir tarafta da dolar yükselirken e, aslında alım gücün düşüyor. Aslında kasadaki para bitince de yine e, yüksek enflasyon olacak, hiper enflasyon olacak hatta. O zaman yine alım gücün düşecek ama sen e, birazcık öteliyorsun bu durumu. Borcunu ileri doğru atıyorsun arkadaşlar. Evet, bu şekilde anlatmamız şeklinde ben anladığınızı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, Ekim iki bin yirmiden sonra, yirmiden sonra faiz artırdıktan sonra bu trend aşağı doğru gelmeye başladı. Peki ne kadar sürebilir diye sorarsanız şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın burada bu veriler ne kadar doğru yanlış bilmiyorum ama politika faizi aşağı indirmeye başladıktan sonra da enflasyon da düşmüş. Dolayısıyla siz e, indirmeseniz bile bakın burada faiz tut, sa-, sabit tuttuğunuz boyunca bakın burada enflasyon da aslında aşağı doğru gitmeye çalışmış. Neden? Çünkü para akışıyla beraber aslında bir miktar enflasyon e, aşağı doğru gitmeye devam ediyor. Ve burada da yüksek faiz yatırımların önünü kestiği için talep düşüyor. Dolayısıyla siz burada e, yani şu an yüzde on sekiz, on yedilerde arkadaşlar, e, Ocak iki bin yirmi itibariyle bu yüzde on yedi faiz aslında sizlere e, sabit tutsanız bile bir miktar doları düşürmeye devam edecektir. Enflasyonu da bir miktar talep e, azlığı sebebiyle düşürmeye devam edecektir. Ama bir noktadan sonra e, küçülme, büyüyememe arkadaşlar, yatırımların azalması, firmaların batması, e, alım gücünün düşmesiyle e, temel ihtiyaçların alınmaması sebebiyle yeniden e, burada kasa boşalması sebebiyle var, ver, e, faizleri yüksek oranda e, faiz ödememiz sebebiyle aslında merkeziye yapının, devlet yapısının aslında burada e, faiz e, tarafına çok fazla para vermesi sebebiyle burada yatırıma para kalmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizlerin maaşımız ödenemiyor. E, köprü otoyol yapılamıyor. Örneğin e, devlete e, insanlara muhtaç, e, devlete muhtaç yaşayan insanlara, e, çok fakirlere yardım yapılamıyor. Sonrasında öğrencilere burs sağlanamıyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama biz e, ucuz para bulursak, e, çok rahat kredi çekebilirsek ve bu kredinin de faiz düşük olursa bu sayede e, her türlü yatırım artar. Ama bu sefer de ne oluyor? E, cari açık artırması sebebiyle arkadaşlar burada da arkadaşlar dolayısıyla bu dolara yukarı doğru yönde e, artırıyor arkadaşlar. Bu da böyle bir etki. Dolayısıyla e, üretmeden tüketmeyeceğiz. E, ayağımızı yorgana göre uzatacağız. Bunun özeti bu kadar arkadaşlar. Cebimizdeki paraya göre harcama yapmamız gerekiyor. Burada devleti yönetenler ana sorumlu ama hepimiz burada e, başlı başına sorumluyuz. Hepimiz burada arkadaşlar kendi cebimize göre, yani bu ay sonunda eğer borçlu kapatmazsak kendimizi e, korumuş oluruz ve ülkemizi de korumuş oluruz, devletimizi de korumuş oluruz. Ama herkes burada borçlanırsa E, senin borçlanman demek, diğerlerinin borçlanması demek, belediyelerin borçlanması demek, devletin borçlanması demek, bütün e, Türkiye'nin borçlanması demek manasına gelecektir. Özel sektörde dahil buna arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, bireyden başlayarak devlete göre, e, devlete doğru hareketin e, başlaması, tam tersi de devletin doğru şekilde yönetilip aşağıdaki insanların bilinçlendirilmesi, doğru yönlendirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi doların sebebini açıkladık arkadaşlar. Yine aynı durum, e, çok fazla uzatmamak sebebiyle aynı durum arkadaşlar burada iki bin on sekizde olan durum, bakın burada gram altını düşürmüş. Yine aynı durum şimdi de var. Gram altında düşürüyor. Bakın yine açalım. Gümüş grafiğini açtığımızda da yine iki bin on sekizlerde yine orada çok fazla bir e, yükseliş olmadığı için burada bir düşüş olmuştu. Yine burada da bir miktar arkadaşlar yine düşüş oldu. Bakın e, şöyle bir düşüş oldu. Yani çok ciddi bir e, düşüş olmadı gümüş tarafında. E, yani sınırlı bir düşüş oldu bakın şuradaki kadar. E, gümüş tarafında birazcık daha arkadaşlar e, iyimser olmak gerekiyor. Peki gram gümüş tarafında bakalım. Evet, gram gümüş arkadaşlar. Asıl bakmak istediğimiz yer burası. iki bin on sekizde gördüğünüz gibi burada bir düzeltme oldu. Sonrasında da bakın sürekli dalgalı hareketin sebebi aslında faiz artırımları, bir yandan da gümüşün yukarı doğru gitmeye çalışması, çok fazla düşmemesi. Dolayısıyla gram tarafında biraz daha az hissedilir oldu ama yine de yedi T L'den biz beş buçuk T L'ye doğru düşüş yaşadık. Peki ons tarafındaki e, durum e, demin söylediğim gibi gümüş tarafında çok e, ciddi bir düşüş yok ama yine de oraya bir bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, bir sıkıntı var arkadaşlar. Hemen açıp kapatmam gerekiyor. Evet, şimdi Investing sitesi çöktü maalesef. Şimdi düzeldi. Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda, uzun vadede baktığımızda yine burada da altın onsta böyle bir düşüş görüyoruz. Neden arkadaşlar? Çünkü biz buradaki yatay hareketten, şuradaki düşey hareketten yatay harekete dönmüştük ve sonrasında şöyle bir yükseliş kanalı yaratmıştık. Ve burada para basma sebebiyle bakın dikkat edin, iki bin on sekizlerden iki bin on dokuzlardan sonra çok sert bir yükseliş yaşadık. Sonrasında da pandemi döneminde arkadaşlar bakın burada daha da ciddi yükselişler meydana geldi. Çok dik, dik eğimde yükselişler meydana geldi. Ve bunun artık sonuna, doyumuna ulaşmıştık. Yine aynı noktada bakın burada iki bin on birlerde yaşamıştık bunu. Sonrasında bir düşüş, sonrasında bir tepki yükselişi gibi bir hareket. Bakın yine böyle, yine belki böyle bir tepki yükselişi olacak. Sonrasında arkadaşlar zigzag yaparak aşağı doğru gitmiştik. Eğer dünyada işler düzelirse arkadaşlar, e, savaş vesaire pandemi gibi olaylar olmazsa bakın bu, bu şekilde hareketine devam etmesi bunun doğalıdır arkadaşlar.
Yani çok çok e, sert şeklinde yükselişler olması için yeniden e, büyük para basma olaylarının olması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada aslında e, siz fiziki altın almıyorsunuz. Bakın bu bölgede e, yukarı doğru giderken hareket aslında böyle bir e, dünyada gerçekten bu kadar altın yok zaten arkadaşlar. Siz aslında altın gram alırken veya ons altın alırken siz kağıt alıyorsunuz. Dolayısıyla burada da şişiriyorlar, manipülasyon yapıyorlar, fiyatları yükseltiyorlar. Hop iki binlerden e, millete yediriyorlar. Sonrasında bin yedi yüzlere, belki bin altı yüzlere, belki bin beş yüzlere doğru hareketi başlatacaklar. Sonrasında başka bir şeye girecekler arkadaşlar. Başka bir e, piyasada e, yatırım yapmaya karar verecekler. Bakın bu grafiğe bakın. Şöyle bir hareket var. Aslında şöyle bir e, hareketle belki ilerleyen yıllarda yine iki bin üç yüzlere, iki bin beş yüzlere gidecek ama şu düzeltmesini gerçekten bitirmesi gerekiyor ve onun da ben şu an bitmediğini düşünüyorum. Bunun sebebi arkadaşlar buradaki babaların artık paraları e, satıp şu noktadan girdiler, bu noktadan çıktılar. Bakın buradan girdiler, buradan çıktılar. Ne zaman girerler, ne zaman çıkarlar artık onu Allah bilir arkadaşlar. Onlar karar verecekler. Şimdi bir de aynısını ben size gümüş tarafında da göstermek istiyorum. Gümüş tarafında biraz daha iyimserim. Bunun sebebini birazdan açıklayacağım. Bakın yine aynı durum var. Buradan girdiler, buradan çıktılar. Bakın şöyle bir çanak kulbunu yapıyorlar. E, bu ikili dip veya arkadaşlar yoluna devam edecek. Bu benim gördüğüm kadarıyla. Bunu yine yarın e, orta ve uzun vadeli analizlerde de sizlere anlatacağız. Burada iyimser olduğum nokta şu arkadaşlar. Biz elli dolarları gördük. Yine bu hareket de gerçekçi değildi. Yine kağıt alımıyla beraber iki bin sekizlerde e, nereden? sekiz dolardan elli dolara geldi. Bu hareket gerçekçi değil arkadaşlar. Böyle bir hareket olamaz. Sonrasında bakın burada mal yedirdiler ve aynı oranda hızla da aşağıya zikzak yaparak malı yedirmeye devam ettiler. Yine benzer bir hareket olabilir arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi size öneriyorum. Tabii ki yoluna devam edebilirim. Edebilir çünkü önümüzdeki günlerde yeni bir Covid veya işte başka bir salgın çıkar mı, savaş çıkar mı bunu bilemiyoruz arkadaşlar. O yüzden sebebi aslında bizim konumuz bu videoda neden düşüyor arkadaşlar? Buradan giren on bir dolardan giren adam otuz dolardan sattı ve e, tam hepsini satamayan adam da şu yirmi bir dolardan alanlara bir daha otuz dolardan sattı ve parça parça artık yediriyor burada. Hareketine bu şekilde ben e, devam edebileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi, düşme sebebi arkadaşlar tamamen bu. Evet, bir özetlersek arkadaşlar bizim gram gümüş tarafında e, altın gramda arkadaşlar düşüş sebeplerimin, düşüş sebeplerimizin ana nedeni bizim politika faizini yükseltmemiz. Ee, aynı şekilde de dolardaki düşüşün sebebi de birebir benzer olarak politika faizindeki hareketler diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, dilimizin döndüğünce sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştık. Faiz, enflasyon, dolar e, ve emtia ilişkisini sizlere kurmaya çalıştık. Yine görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi günler.